Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bana e, bugün temalar, e, Xiaomi telefonlarında temalar nasıl kaldırılır videosu bugün epey bir izlenme almış. Ve bana sorulan bir soru var. Temalar bende silindi. Ne yapmamız gerekiyor diye. E, nasıl geri alabiliriz? Arkadaşlar şimdi ana menüye, yani şu menüye bunu ekleyemiyorum şu anda. Ama nasıl açabileceğinizi sizlere göstermeye çalışacağım değerli dostlarım. Ee, şöyle bir şey. Bu temalar e, sadece kısa yolu buradan kalkmış durumda şu anda. Tamamen kalkmış durumda değil. Eğer uygulama kasanız açıksa değerli dostlarım, uygulama kasanız açıksa şuradan bakın şuraya bastığınızda, yani e, sol tarafa kaydırdığınız geldiğinizde bakın şurada kısa yollarda temalar bulunuyor. Yalnız benim e, temalarımın İngilizce olmasının sebebi şu. Bölgemin Endonezya olmasıdır arkadaşlar. Onu aktarayım sizlere. Şuradan geri çıkıyorum. Bakalım şu temaları masa üstüne alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Şu reklamdan çıkalım. Xiaomi'nin abuk subuk reklamlarından bıktım. Şimdi bu, bu temaları Türkçe nasıl yapabiliriz? Bunu sizlere göstereceğim. Ee, ayarlara girdim değerli dostlarım. Hemen ek ayar, e, özür dilerim. Temalar burada var zaten bakın. Temalar burada zaten geliyor. Menüsünde olmasa da buraya geliyor. Onu söyleyeyim sizlere. Ayrıyetten bakın. Onun Türkçe olmasını şöyle sağlayabiliriz. Ek ayarlara giriyoruz. Ek ayarlara girdikten sonra buraya Türkiye. Türkiye yazıyorum. Zaten sizin de eğer Türk, Türkiye ise zaten hepsi Türkçedir. Giriyorum, geri çıkıyorum. Geri çıkmam gerekiyor. Evet. Şu an telefon kendine geldi. Temaları tıklıyorum. Bakın Türkçe olacaktır. Gelmedi daha. Şöyle tekrar kapatayım pencerelerimi. Tekrar e, şuradan açayım. Bakalım Türkçe oldu mu olmadı mı? Evet, yine Türkçe olmadı. Ama önemli değil. Şu in, insan simgesine tıklayınca temalara giriyorsunuz. Ve bakın burada daha önce kurduğum temalar var. Şuradan aşağıya da gelince zaten bir sürü burada tema var. Yine istediğiniz gibi e, klasik ya da Mod on üç temasına istediğiniz gibi geçebiliyorsunuz. Bakalım geçelim bakalım ne olacak, ne diyecek bize. Geçecek mi? Evet. Yine gördüğünüz gibi değerli dostlarım olduğu gibi kullanabiliyorsunuz temanızı. Yani tema klasörü kalksa da önemli değil. Ayarlarda var. Uygulama çekmecesinde var. Buralardan girebiliyorsunuz. Yani bakın. Ee, Ayarlara giriyorum. Burada temalar zaten mevcut değerli dostlarım. Fark eden bir şey yok. Buradan da yine uygulamalarınızı, temalarınızı kaldırıp e, kaldırabiliyorsunuz değerli dostlar. Tıklıyorsunuz. Sağ üstten istediğiniz temayı şuradan bakın sil diyorum. Yani çöp kutusuna tıkladım, sil diyorum ve silmiş oluyor. Anlatacaklarım bu kadar. İnşallah yardımcı olmuşumdur. Kanalıma abone olup yeni yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.